Sağlık Bakanlığı Hitit Üniversitesi Çorum Eğitim ve Araştırma Hastanesi Hastane Yöneticisi Yardımcı Doçent Doktor Sinan Zehir, yoğun bakımların hastanelerin en önemli, en kritik bölümlerinden biri olduğunu belirterek hayati risk oluşturan hastaların tedavisinin yanı sıra ciddi ve büyük ameliyatların yapılabilmesi için iyi organize edilmiş modern imkanlara sahip yoğun bakımların bulunmasının zorunlu olduğunu vurguladı. Hitit Üniversitesi Çorum Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde bir toplantı düzenlenerek hastane yoğun bakım ve yapılan yenilikler ile ilgili bilgiler veren Yardımcı Doçent Doktor Sinan Zehir, yoğun bakımların hizmet vermesiyle beraber Çorum'da daha önce yapılmayan kalp, karaciğer ve kanser ameliyatlarının çok rahat bir şekilde artık yapılabildiğinin altını çizdi.
Öğrenmek isteriz burada. Dış merkezlere, başka şehirlere sevk edilmek zorunda kalıyordu. Basit bir zehirlenmeden, bir travma sonrası karaciğer yaralanmasına kadar, oradan bir kanser ameliyatına kadar veya bir bypass'a kadar bütün ciddi ve büyük ameliyatlar başka illere, özellikle Ankara'ya veya Samsun'a sevk edilmek zorunda kalıyordu. Şimdi bu ameliyatların tamamı hastanemizde yapılabilmekte ve bu hastaların da ameliyat sonrası bakımı çok iyi şekilde sağlanabilmektedir. Böylece de hastaların Çorum ilinde, yani hastanemizde, bu şehirde tedavi olması sağlanıp başka şehirlere taşınmasında önüne geçilmiş olmaktadır. Ee, ve bu yoğun bakıma alınan hastalarımızın tamamına günde en az üç defa kişisel bakım yapılmakta. Haftada bir defa tüm vücut banyosu yapılmakta. Tırnak temizliğinden saç temizliğine kadar her tür temizliği yapılmakta. Hastaların günlük beslenmesi değerlendirilip beslenme timimiz tarafından hastalık durumlarına göre alacakları kalori miktarlarına kadar hesaplanıp uygun beslenmeleri sağlanmakta. Hastalarımızın günlük fizyoterapistler eşliğinde bası yarası oluşmaması için, daha rahat solunumunun sağlanabilmesi için, eklem ve kas kontraktürü gelişememesi için fizyoterapi işlemleri yapılmaktadır. Verilen hizmet üst düzey bir hizmettir. Bu hizmeti şehrimize kazandıran çok değerli büyüklerimize sonsuz teşekkür ediyoruz.
Yoğun bakım sizin istediğiniz derecede olmazsa bu ameliyatları yapmak ya da bu girişimleri yapmak imkansız. Yani işin mutfak kısmı, arka planda gözüken işin kahramanları da diyebilirim, yoğun bakım çalışanları. Çünkü biz ameliyatı yapıyoruz. Daha sonra kendilerine bırakıyoruz hastamızı. Onlar takip ediyorlar. Onlar bir takım problemleri ortadan kaldırıyorlar, düzeltiyorlar hastaları. Ee, bunun dışında acil gelen hastalar var. Yani e, yakındaydı değil mi doktor hanım? E, mesela çok genç bir hastamız, bir çok bilmediğimizde bir konu, tiroid içinde kanama nedeniyle bir anda solunum durması oluyor Sungurlu'da. Ondan sonra Sungurlu'da hastaneye kaldırılıyor. Oradan apar topar solunumu durduğu için buraya gönderiliyor.
Ve yoğun bakımdaki arkadaşların dikkatleri, e, tedaviye olan e, üstlenmeleri sonucunda bu hastanın teşhisini koyduk. Hemen ameliyata aldık, acil ameliyata ve hasta düzeldi, taburcu oldu, gitti. Yani sokak ortasında arabasına binerken solunumu durup da e, yoğun bakıma getirilen bir hastanın yaklaşık bir iki saat içinde bütün e, bir buçuk iki saat içinde bütün problemlerini halledip yoğun bakımdaki arkadaşlar, özellikle Yeliz hocamız, e, biz tedaviyi üstlendik. Yani yoğun bakım çok önemli.
E, yoğun bakım e, şu anda dediği gibi doktor hanımın e, dünya standartlarından aşağı değil, fazlalığı var çok e, zaman. Büyük e, emekleri var arkadaşlarım. Gerçekten tebrik ederiz e, bu emeği geçen arkadaşlara. Bir ekip içinde gayet e, özveriyle çalışıyorlar. Onu şey dersin. Yakın zamanda da inşallah bizim çocuk yoğun bakımımızı e, açmayı e, çalışacağız. Şu anda çalışmalarımız devam ediyor yoğun çocuk yoğun bakım için. İnşallah ona da sizleri e, yine hep beraber e, açılışta görmek, aramızda görmek isteriz. Yani burada özellikle bütün emeği geçen arkadaşlara e, göreceksiniz. Gerçekten büyük fedakarlıkla tabii. Bunlar e, çoğu üniversite hastanesinde e, göremezsiniz bu kadar şeyi. E, Bu konuda emeği geçen bütün e, arkadaşlarıma teşekkürlerimi, tebriklerimi iletirim.
Şimdi aslında çoğu insanın yapmak istemediği şeyleri bizim arkadaşlarımız hasta bakımı adına yoğun bakımlarda en az günde üç defa yapıyorlar. Yani bir hastanın tüm vücut temizliği günde üç defa yapılıyor. Tırnak temizliği yapılıyor, saç temizliği yapılıyor, sakal tıraşı yapılıyor. Ve bunların hepsi mikroplar oluşmasın diye, enfeksiyon oluşmasın diye dezenfeksiyon yapabileceğimiz insan vücuduna uygun ilaçlarla yapılıyor. Bunun dışında bu hastalara her gün hareket verdiriliyor. Yani yatak içinde, çünkü sürekli aynı pozisyonda kalırsa bu hastalar yatak yarası dediğimiz bir sorun ortaya çıkıyor. İyileşmesi çok zor oluyor bunların. Yatak yaraları gelişmesin diye sürekli bu hastaların pozisyonunu değiştiriliyor. Günde dört veya altı defa pozisyon veriliyor. Ve beslenmeleri her gün düzeltiliyor. Her gün fizyoterapi işlemi yapılıyor bu hastalara. Takdir edersiniz ki bunlar da bir süreç alıyor. Yani bu süreç aldığı için e, hasta yakınlarının da sürekli bu işlemler yapılırken hastalarını görmesi de uygun olmuyor. Zaten böyle bir uygulamada dünyanın hiçbir yerinde de yoktur. Yani yoğun bakımda hasta ziyareti diye bir kavram da yoktur. Ama biz yine de toplumumuzun özellikleri, sıkı aile bağları nedeniyle bunun için gerekli bütün tedbirleri alarak zaman zaman bunu sağlayabiliyoruz. Bazen ama çok ısrarcı olunuyor bu konuda. E, bu konuda da vatandaşımız biraz daha duyarlı davranırsa çok daha iyi olacak diye düşünüyoruz.
Bütün bu güzel hizmetleri yürütmek ciddi bir ekip işidir. Bu hizmetlerin buraya gelmesini sağlayan çok değerli bir yönetim. Çok teşekkür ediyorum. Ama burada temizlikçisinden güvenlikçisine, hemşiresinden hasta bakıcısına, anestezi teknisyeninden anestezi uzmanına kadar çok ciddi bir ekip var. Ee, bu ekibe siz değerli arkadaşlarımızla bir kez daha teşekkür ediyorum. Çünkü tek başınıza bir şeyi başarmanız mümkün değildir. Bir şeyi başarabilmeniz ve iyi yürütebilmeniz için ciddi bir ekip gerekir. Bu ekibin değerli üyesi arkadaşlarım da burada. Onlara da huzurunuzda tekrar teşekkür ediyorum.